Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben bağda üzüm bekler, derede odun yükler iken, bir varmış, bir yokmuş. Masal, masalın yalanı mı olurmuş? O yalan, bu yalan, fili yuttu bir yılan. Bu da mı yalan derken, sabahleyin erken, keçiler koyunları tıraş ederken, tahta kurusu saz, tahta kurusu saz çalar. Sıçan cirit atar iken, çıkmış bir koca karı ortaya. En sonunda açmış ağzını, yummuş gözünü, bir laf etmiş.
Pireler berber iken kimse tıraş olmazmış. Taş ne kadar kaynasa yine de aş olmazmış. Alnında bıyık bitmez, çenede kaş olmazmış. Kim demiş ki seçilen pirinçte taş olmazmış. Köstebek kanat taksa yine de kuş olmazmış. Gerçekleri görmeyen gözlerde yaş olmazmış. Çok söz ufak darıdır, az söz yiğit karıdır. Sözü kısa tutalım, uzun söz hoş olmazmış. Kaya gölge etmesin, deniz yatsın kumsala. Rüzgara yol verin ki herkese haber sala. Konuşanlar çok ise dinleyen yok demektir. Var ise dinleyenler, başlayalım masala.